Merhaba Ç.
Yapamadım.
Abdullah Çatlı eşra yollamamış.
Kimse yollamamış.
Kanka okula falan gitmek istemiyorum ya. Allahu Ekber. Pazartesi mesela şimdiden demeye atmaya başladı ya. Pazartesi 8.30'da gitmiyoruz kanka.
Oo.
İşte o amına rağmen salın iki pazartesiye vuruyor.
Allahu Ekber. Ya saça ne yapmış? Senin dediğin oluyor Baydo ya.
Yakup TV.
O vaksı sürüp yapmayınca.
Ne oluyor? Yarrak gibi görüyorsun değil mi?
Evet. Sürmeyip mesela yıkayıp bıraksam, senin gündelik gibi kullansam saçın arkası çok kötü bence.
Hı-hı. Baba ben onu anlamıyorum.
Fahri Güneş'e ne diyorsun Baydo?
Aa Fahri Güneş şey. Ben o adamın şey videolarını izliyordum. Bu izliyordum.
Yerli yabancı.
Yerli oğlum manyak mısın? Hadi.
Naim Süleymanoğlu, Naim Süleymanoğlu.
Aha o işte. <laughs> Bilmiyorum ben body açısından bakmıyorum da adamlara baktığın zaman harbi muhteşem ötesi fizikleri var ama. Manitası da keza.
Her sikte 6. oluyor, ne yapacağız? Çok büyük bir lüks ya kol çalışmamak.
Aa, Lion benim.
Lion tanıdık mı?
Arı yayındaymış. Panki! Ananı sen çıkınca çıktım ya. Dur davet atsana.
Ben çıktıysa dedim lobi dağılır amına koyayım. Sen niye çıkıyorsun?
<laughs> Jax.
Shen vs Jax'ı kim alır sizce?
Jax alır.
Bence iyi Shen alır.
Aldı lan.
Dom alır ama siker yazmışlar Funky'nin chat'e.
<laughs> Blitz tanıdık evet ama. Sana niye vereyim ya? Sen neredesin ya?
Ya ona infoyu bana versen 4 vuracaktım.
Sana vermem.
Sakin olun.
Eskiden ASMR yayınlarıyla uyuyordum biliyor musunuz?
Chat. Kesiti aldın chat. 30 saniye ya. En derinlik kimliği paylaşan olalım.
Ya bizim LoL oynamamız lazım kanka. B6 ne amına?
Bir hafta oynayak la.
Deprem kardeşimizin motor kanalı varmış. Atın abi chat'e linki. <laughs> Destek olalım.
<laughs> Çok çok izlenmiyor galiba bu arkadaş.
<laughs>
Tamam olur biz destek veririz. Efendim.
Harbi kötü değil mi? Ben kötü dedim. Yok dedi. Hepsinin kalitesi aynı dedi.
Kötü.
Yani biz kötüye kötü deriz abi. Bunu bilmiyor galiba bu arkadaş.
Kötü ya, ciddi kötü ya. Rahatsız ediciye düştüm oğlum iyice lan. Barış İlter ve Fatih abi gizli diyorum size, öyle söyleyeyim.
Fatih abi kim lan?
Esra'nın abisi.
Esra'yı sahiplenen adam.
<laughs>
Ne olmuş ki?
Vursana oğlum şunu. Baydo ne malsın lan?
Kanka önümde yattı orospu. Ah!
Bak şimdi.
Vurmuyorum Fatih, götünü sikeyim ya senin.
<clears throat>
Sen kafasını vurdun oğlum ya.
Mikrofonun markası Rode NT.
Funky'nin şu postuna patlıyorum ya. Beyler zırh mı bekliyorsunuz? Alın şunu da siktirin gidin hadi. Bu ne oğlum herkes AFK?
Oğlum posta bakıyorum.
<laughs>
Bu postu biz Eren'le çektik biliyorsun değil mi?
Evet.
Ama sanki ya, o klasmanın altında kalırsınız, ne diyorsun?
Atıldım.
Zeyt Not niye bak gibi dönmüş.
Oğlum yayın çok iyi oldu lan. Webcam'e baksana.
Abo. Genç yayıncı. İşlerin buraya kadar geleceğini hiç düşünmemişti.
Armor niye atılmadı ya?
Attım attım.
Round bitti amına koyayım. Attım de 4. Sabah 6'da kalkarım.
Bir sabah namazı kılarım. Bir sek vodka atarım.
Aa, evet arkadaşlar, yayınımız gittikçe büyüyor. Aile, büyük bir aile olduk.
Lütfen.
Allah çatlı 3 lira göndermiş.
Barış Hoca'nın video kalitesini sim demiş Abdullah Çatlı.
Alaka.
Ya Brain Rot öldürmüş beni
<laughs>
Kanka of 4x'iniz.
ya.
Hadi surrender.
Beni öldüren Brain Rot'muş ya.
Ya kanka 28 saat olmuş hala space atmayı beceremiyorsun ya. Ya dayı daha cross koyamıyorsun.
Ya space attım amına koydum, yukarı attı ya. Ben mi? Ben mi? Hatalı ben miyim? Her zaman bana mı çemkireceksin? Amına
Takıma bakın.
Ya neden
koydum bana adam ha?
3 3 3 3.
giremiyorsun oğlum? Pencereden içeri neden giremiyorsun?
Ha?
Neden?
Taba bas da öyle konuş. Duydun mu?
Bakıyorum.
Taba bas öyle konuş. Ne varsa tam amına
Altımdasın.
Oo Gaffar abi.
koyayım. Abi motorun taksidi için istiyormuş abi.
Biden hesaptan 1000 lira gitti.
-1.
Benim oyun kapandı ya.
<laughs>